Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski, Polonya Başbakanı Donald Tusk'un Ukrayna'nın 2-3 yıl daha savaşmaya hazır olduğu açıklamasını doğruladı ve neden tam olarak bu sürenin telaffuz edildiğini açıkladı. Bu, Ukrayna ve Avrupa'nın savaşı 2-3 yıl daha sürdürecek kaynağa sahip olduğunu, ancak Ukrayna'nın savaşı daha erken bitirmeye çalıştığını gösteriyor. Yine de Volodimir Zelenski'den oldukça ilginç açıklamalar geldi ve bugün bu bölümde sizinle bunları tartışacağız. Ayrıca bu bölümde Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşı hakkında Donald Tusk'un söylediklerini ve Avrupa'nın büyük bir savaşa hazırlığıyla ilgili paylaştığı iç bilgileri de incelemeyi öneriyorum. Herkes 2-3 yıl ifadesine takılıp kaldı. Ancak Tusk savaşla ilgili başka önemli açıklamalar da yaptı. Zelenski, Ukrayna savunma güçlerinin Rusya'daki petrol rafinerilerine saldırılarının, saldırganın ekonomisini ciddi şekilde etkilediğini belirtti. Bu saldırılar nedeniyle Rusya, petrol rafineri kapasitesinin %20'sinden fazlasını ve yakıt üretiminin %27'sine kadarını kaybetti. Yine de Financial Times, Putin'in son günlerde Donetsk bölgesinde saldırılarını hızlandırdığını belirtiyor. Benim adım Alexey Pechii. Hadi bu konuyu birlikte tartışalım. Bu bölüme geçmeden önce YouTube kanalına abone olup beğeni bırakmanızı ve aşağıya kapsamlı yorum yazmanızı rica ediyorum. Telegram kanalım Pechi News'a abone olun. Bağlantı videonun açıklamasında. Orada haberler geldikçe anlık olarak paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz bunu herhangi bir bağış, sponsorluk ya da ücretli abonelik ile yapabilirsiniz. Bunların hepsini bu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden yapabilirsiniz. Orada da şöyle yazıyor: kanalı destekle Alexey Pechii. Size en uygun olan yöntemi seçebilirsiniz. Desteğiniz için minnettar olacağım. Yani Ukrayna Rusya ile 2 ya da 3 yıl daha savaşmaya hazır. Ancak Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodimir Zelenski savaşın 10 yıllarca sürmeyeceğini umuyor fakat tam da böyle bir senaryodan endişe ediyor. Polonya Başbakanı Donald Tusk dün İngiliz gazetesi The Sunday Times'a verdiği röportajda böyle bir açıklama yaptı. Açıklama büyük yankı uyandırdı ve savaşın 2-3 yıl daha süreceği konuşuldu. Ama gelin her şeyi sakin bir şekilde ve sırayla ele alalım. Donald Tusk, Rusya'nın isteğine rağmen Ukrayna'nın bağımsız bir devlet olarak hayatta kalacağından hiç şüphesi olmadığını belirtti. Mesele bunun sonucunda daha kaç kurban olacağıdır. Ve işte Donald Tusk'ın alıntısı. Başkan Zelenski bana savaşın 10 yıl sürmeyeceğini umduğunu söyledi. Ancak Ukrayna'nın 2-3 yıl daha savaşmaya hazır olduğunu belirtti.
Polonya Başbakanı, Ukrayna'nın bunun halkı ve ekonomisi için ne gibi sonuçlar doğuracağı konusunda son derece endişeli olduğunu da ekledi. Başkan, savaşın 2-3 yıl süreceğini söyledi. Bu yüzden Zelenski 2-3 yıldan bahsetti ama daha fazlası değil. Yani Donald Tusk bize bunu böyle açıklıyor ve bu açıklama sanki daha da fazla endişe yarattı. Ukrayna ve Avrupa'nın dayanma gücü yalnızca 2-3 yıl. Ama şimdilik açıklamayı not ediyoruz. Sonra analize geçeceğiz. Donald Tusk ayrıca Ukrayna'nın Avrupa'nın herhangi bir noktasındaki Rus hedeflerine saldırma hakkı olduğunu vurguladı. Burada muhtemelen Rusya'ya ait olan ve Avrupa'daki kuzey akımları gibi projelere atıf var. Donald Tusk, Ukrayna'daki savaşın Rus ekonomisine ağır zarar verdiğini düşünüyor. Rus ekonomisinin uzun vadede genel olarak hayatta kalma şansı yok. Ve şu anda özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni yaptırımlarından sonra çeşitli sorunlarla karşı karşıya. Ve işte Tusk'un tüm bu açıklamalarından sonra bugün Zelenski gerçekten de Tusk ile 2-3 yıl sürecek bir savaştan bahsettiğini doğruladı. Zelenski'ye göre Polonya Başbakanı Donald Tusk Ukrayna'nın Rusya ile 2-3 yıl daha savaşa hazır olduğunu açıkladı. Aslında bu dondurulmuş Rus varlıkları ve Avrupalı ortakların finansal desteğiyle ilgili. Zelenski, böyle bir ifadenin finansal istikrar ve dondurulmuş Rus varlıklarının kullanımıyla ilgili olduğunu açıkladı. Devamında alıntı. Avrupalı ortaklara şunu söyledim. 10 yıllarca savaşmayacağız ama siz belirli bir süre boyunca Ukrayna'yı istikrarlı bir şekilde finansal olarak destekleyebileceğinizi göstermelisiniz. Ve bu yüzden onların aklında böyle bir program var. 2-3 yıl şunu vurgulayalım ki 2-3 yıl boyunca Ukrayna'ya finansal olarak istikrarlı bir şekilde yardım edeceğiz. Savaş daha erken bitebilir ama yine de yeniden yapılanma için paraya ihtiyaç var ve askerin maaşı olduğunu bilmesi gerekiyor. Zelenski ayrıca savaş bittikten sonra Rus diktatörü Vladimir Putin'in yeni bir saldırganlıkla geri dönüp dönmeyeceğinin henüz bilinmediğini ekledi. Bu nedenle Ukrayna'ya sağlanacak istikrarlı desteğin nasıl olacağı anlaşılmalıdır. Zelenski, dondurulmuş Rus varlıklarının savaşın gidişatına bağlı olarak ya silah için ya da yeniden yapılanma için harcanacağını belirtti. Alıntı: Savaş bir ayda biterse yeniden yapılanmaya, sürerse silaha harcayacağız. Başka seçeneğimiz yok. Ama Başkan Zelenski ayrıca şunu da ekledi. Putin için en korkutucu şey Avrupa'nın Ukrayna'nın mali olarak tükenmeyeceği sinyalini vermesi oldu. Yani Avrupa'yı ve Ukrayna'yı atlatmak mümkün olmayacak. Alıntı: Çok net sinyal vermek önemli. Bak, onları finanse edeceğiz ve eğer bitirmezsen desteklemeyi sürdüreceğiz. Bu, Rusya'ya savaşın anlamsız olduğunu gösteriyor. Çünkü biz ve ortaklarımız pes etmeyeceğiz. Zelenski, alınan varlıklarla ilgili kararın G7 ülkelerinin ileride politika değişikliği yapsa bile durdurulamayacağını söyledi. Alıntı: Kim gelirse gelsin, Ukrayna bu parayı taksitlerle almaya ve nereye harcanacağına karar vermeye başladığında bunu kimse durduramaz. Zelenski, bu bizim siyasi zaferimizdir diye vurguladı. Devam edelim. O, dondurulmuş Rus varlıklarının kullanılmasının güzel bir fikir olduğunu ve pratikte uygulanma potansiyelinin yüksek olduğunu ekledi. Bu nedenle Zelenski, Avrupa'da bu fikre şüpheyle yaklaşan herkesi ikna etmeye çağırdı. Ama Donald Tusk'un röportajına dönersek, çok önemli ve dikkat çekici bir noktaya daha dikkat ettim. Hemen Tusk'un alıntısını aktarıyorum. Rusya'nın ciddi ekonomik sorunları var, ancak bu bizim kazandığımız anlamına gelmiyor. Onların Batı'ya ve özellikle Avrupa'ya karşı büyük bir avantajı var. Onlar ölmeye hazırlar. Savaş zamanında bu kesinlikle kritik bir konudur. Savaşmaya ya da en azından bir şeylerden fedakarlık etmeye hazır değilsen kazanma şansın yok. Ve işte bu Avrupa için gerçekten bir sorun ve Donald Tusk bunu kamuoyunda ilk kez dile getiren kişi oldu. Çünkü Rusya seferberlik sorununu insanları adeta bir mal gibi satın alarak çözdü. İnsanları satın alıyor, mahkumları büyük paralar karşılığında satın alıyor. Ayrıca hatırlatmak isterim ki 2022 yılında 300 bin kişiyi seferber etti ama Avrupa'da durum farklı. Savaşta ölmeye hazır olan o kadar da çok insan yok. Onları kınamak ya da kınamamak bu tamamen herkesin hakkı. Ama gerçek şu ki ölmeye hazır olan insan sayısı çok da fazla değil. Tusk, Mark Rutte'nin şu sözünü hatırlatıyor. Onların uçaklarını düşürmeyeceğiz çünkü daha güçlüyüz. Halkınız savaşmaya, özellikle Ukrayna gibi yıllarca mücadeleye hazır değilse bu sözler anlamsızdır. Tusk, bu konuda Avrupalı liderler arasında kamuoyuna ilk konuşan oldu. Zelenski, Ukrayna savunma güçlerinin Rusya'daki petrol rafinerilerine saldırılarının Kremlin ekonomisini ciddi şekilde etkilediğini belirtti. Bu saldırılar nedeniyle Rusya, petrol rafinerisi kapasitesinin %20'sinden fazlasını ve yakıt üretiminin %27'sine kadarını kaybetti ve Ukrayna, Rusya'nın petrol sektörü tamamen çökene kadar bu tür saldırılara devam etmeye kararlı. Ve bu arka planda Financial Times, Rus ordusunun Donetsk bölgesinde saldırıların yoğunluğunu artırdığını, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın başarısız barış girişimleri eşliğinde doğu yönünde operasyonu hızlandırdığını yazıyor. Medya kaynaklarına göre Vladimir Putin Rus askeri komutanlığına Pokrovsk'u 2025 yılı Kasım ayının ortasına kadar kontrol altına alma görevi verdi.
Rus birliklerinin bir kısmı zaten şehre girdi, ancak Ukrayna tarafı kendi güçlerinin tamamen kuşatıldığına dair haberleri yalanlıyor. Rus propagandacıları, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin kuşatma altında olduğu gibi iddiaları şimdiden yüksek sesle dile getiriyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı gerçekten de yaklaşık 200 Rus askerinin şehre girdiğini doğruladı. Aynı zamanda Ukrayna Askeri Komutanlığı sadece Pokrovsk'a yaklaşan bölgelerde değil, şehrin içinde de aktif çatışmaların devam ettiğini, burada sabotaj gruplarının faaliyet gösterdiğini bildiriyor. Sürekli saldırılar ve tahrip edilen altyapı lojistiği daha da zorlaştırdı. Birkaç aydır süren taarruz, Rus birliklerinin Liman ve Konstantinovka yönünde yavaş ilerlemesiyle devam ediyor. Ruslar ana dikkatlerini Pokrovsk-Mirnograd aglomerasyonuna yoğunlaştırdı. Burası, savaş öncesi yaklaşık 100 bin nüfusa sahip büyük madenci merkezleridir. Rus güçleri önemli yollara ulaşmaya ve Ukrayna'nın ikmal hatlarını İHA saldırılarına açık bırakmaya çalışıyor. Şimdilik burada duracağım, konuya daha fazla değinmeyeceğim. Genelkurmay'dan resmi bilgi bekleyelim, onların açıklamasını görelim. Arkadaşlar, sizden ricam görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı bu bölümün altındaki yorumlara yazmanız. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Bu kadar, kendinize iyi bakın, herkese hoşça kalın.